Bu araba bir adamı değil, bir devleti taşıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın resmi aracı, The Beast yani canavar olarak biliniyor. Ancak bu sadece bir lakap değil. Bu araç gerçekten bir güvenlik şaheseri. Cadillac görünümlü bu dev, aslında zırhlı bir askeri araç altyapısına sahip. Ağırlığı yaklaşık dokuz ton. Kapıları bir yolcu uçağının kapısı kadar kalın. Camlar sadece kurşun geçirmez değil, roketlere bile dayanıklı. Lastikler patlasa bile yoluna devam edebiliyor. Yakıt deposu, patlamalara karşı özel olarak izole edilmiş. İçeride, Başkan Trump'ın kan grubuna uygun kan torbaları bile hazır bekliyor. Sürücüsü ise sadece bir şoför değil. Gizli servis tarafından eğitilmiş, kaçış ve saldırı senaryolarına karşı hazırlıklı bir özel ajan. Araçta gece görüş sistemlerinden göz yaşartıcı gazlara, otomatik yangın söndürücülerden füze savunma sistemlerine kadar çok sayıda özel ekipman yer alıyor. Maliyeti ise yaklaşık on beş milyon dolar civarında ve konvoyda yalnızca bir tane yok. Genellikle iki ya da üç adet The Beast birlikte hareket ediyor. Hangisinin içinde başkan var? Bunu kimse bilmiyor. Peki bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Sıradaki liderin aracı hangisi olsun? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla lüks araç için Otovitrin'i takip etmeyi unutmayın. Abone olun, bir sonraki videoda görüşmek üzere.